Monster TULPAR T6 V3, 4 bir oyun bilgisayarı. 69.990 Türk Lirası. Monster ABRA A5 V20, 6, bir oyun bilgisayarı. 39.990 Türk Lirası. Monster TULPAR TD3 V1, 1, 2, 3 oyun bilgisayarı. 49.990 Türk Lirası. UP DERİ yönetici koltuğu ekstra. 4950 Türk Lirası. BUYA siyah çalışma koltuğu. 3450 Türk Lirası. BUYA beyaz çalışma koltuğu. 3450 Türk Lirası. UP gri yönetici koltuğu. 4950 Türk Lirası. UP deri şef koltuğu ekstra. 4450 Türk Lirası. UP yönetici koltuğu siyah. 4750 Türk Lirası. NoFrost buzdolabı KNFS. 27.900 Türk Lirası. NoFrost buzdolabı KNFE. 22.900 Türk Lirası. Buzdolabı KSTE. 14.900 Türk Lirası. NoFrost buzdolabı KNFE. 13.990 Türk Lirası. 4 programlı bulaşık makinesi KBMS. 14.900 Türk Lirası. 4 programlı bulaşık makinesi Ki Birleşmiş Milletler. 11.900 Türk Lirası. Çamaşır makinesi Ki. 15.400 Türk Lirası. Çamaşır kurutma makinesi KKM, 13.990 Türk Lirası. Çamaşır makinesi Ki. 13.990 Türk Lirası.